Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ne mi oynuyoruz? Five Nights at Freddy's iki Revenge seksen yedi oynamıştık. Bölüm iki. Oyunumuz. İkinci geceyi de geçtim. Lan. Şşt. Lan siz bana bakıyordunuz ben ne yapacağım diye. Baba vallahi beni bırak. Allah bak onlar yaptı. Hatta bak benim de suçum yok. Baba cidden diyorum benim de suçum yok. Bak onlar bana bakıyorlar, dediler ki gel gel papatı satacak dediler. Ben de dedim aha eğlence olur falan. Yapak şaka anlamında papa. Hatta onlar dedi ki Puppet orospu çocuğu dediler. Sen orospu çocuğu musun? Doğru söylesene. Yani değilsin diye biliyorum ben. Zaten de değilsin de abi. Yani bunlar dedi şu Chica ile Bonnie dedi ki Puppet orospu çocuğu dediler. Vallahi öyle dediler. Bak şu Bonnie özellikle ve Chica dedi ki orospu çocuğu. Bonnie de orospu evladı dedi. Ben demedim anasını sikeyim. Ee, Night üç. Play. Night iki. Night üç. Night üç. O zaman hızlıca Night üç'imizi oynayalım. En hızlı geçiş yolu var bu arada. Bunu al aşağı bırak diyor. Ben de sen. Son üç tane kaldı diyor. Son iki tane kaldı diyor. Bacımız.
Son bir diyor. Hayır. Biraz yakından mı? Şöyle. Hayır, biraz daha yakından. Woo. Exit. Ha, bitti. Başka oyun yok mu? Freddy maskesi böyleymiş.
Hello, hello. Hey, how did things go for you last night? I think whatever problems you've been having with the bots are getting worse. They started acting weird during operational hours. They still interact with the children fine, but uh, with adults, they just kind of stare. It's a little creepy. I hope we can get the engineers in here soon, but uh, tonight might be tough for you.
Crazy wake up!
We also uh, heard that the police might have a new lead with the uh, missing children case from last year.
Crazy wake up! But you still like this.
Um, I'm not sure if you've ever heard about it, but uh, Freddy's originally closed because there was several cases of children going missing.
Crazy wake up! Crazy wake up!
With Freddy's as the last place they were seen, we weren't really able to tell what happened to them. We uh, didn't have the best security system back then. That's a big reason why uh, you've got that fancy camera system now. They searched the restaurant and uh, weren't able to find any uh, bodies or anything. But uh, apparently they have some new evidence. I'm not sure where this is gonna go, but we might close for a bit if they need to uh, search the place. Anyway, I'll let you know if anything does happen. Uh, good night.
Evet, şu an ne yapacağımı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Like you like this, cruisy wake up. Ama şu an kimse çıkmamış yerinden, neden? Çıkmasınlar ya zaten. Sen bir orospu evladısın Chica. Orospu evladısın sen. Seni kim kurduysa onun anasını sikeyim ben Chica. Onun amını yarrağını sikeyim ben Chica, seni kuranın. Seni kuranın amını yarrağını deşeyim Chica. Deşeyim, deşeyim. Ya. Fuck you. Şu taraflarda birisi mi var diyor. Chica. Chica mı? Ananı bacını sikerim. O kimdi? Geliyorlar. Geliyorlar, beni sikmeye geliyorlar. Geldi oç. Ne istiyorsun lan benden oç? Ben ne yaptım sana oç? Ah. You like this crazy girl. Bak şimdi sistemin ayarlarıyla oynarsan senin o ananı bacının karını kızını halını teyzeni öteki dedeni ta amına koyarım. Ya. Ah, iki defa oldu mu sikti. Ne değişti hadi söyle.
My godness. Ananın amını yarrağını sikerim senin. Fuck you. Ananı sikerim. Ha siktir, Puppet gelecek. Ananın amını sikerim. Siktir git artık. Öldüm lan. Ananı sikerim bak. Ananızı sikerim ha. İki, iki taraflı bir de. Oha amına koyayım. Üç taraflı çıktılar. Ee, Bonnie kardeş benim bir. Ah! Çık. Amına koyayım. beş saat, beş saat. Five am. Five am. Five. Yani beş tane am istiyorum ben. Tamam da neden ben?
İyi siktim. İyi siktim. İyi siktim. Ağlama. Sikerler o ananı. Onu da bir aklına yaz kardeş. Unutma. Chica? Foxy? Foxy ile Chica neden burada? Bonnie şuradaydı değil mi hemen altta? Oğlum. Ya baba sen benden ne istiyorsun? Ah diye gidiyor amına kodum. Dördüncü gece. Selamlar beyler. Ben tekrardan oyun oynamak istiyorum. Var mı? Ee, oynanılacak oyun. Ya nasıl yok? Ya aman da koduklar. Night five. Night four. Ben Night four oynamak istiyorum ben Night four. Ya biz buyduk. Kötü oldu da adama. Cidden oyun oynatmayacak mısın bana? Selam.
Hello? Okay, so we're going to have to close. We should only have to close for this weekend unless they, uh, find something.
Çok konuşma, sikecekler beni burada.
So, someone saw one of uh, the kids who went missing in the background of a photo they took on the day they were last seen.
Şu alamını yarrağını şöyle ciklettireceğim.
In the photo, they were also, uh, talking with a mascot performer.
Aa, Chica şurada.
They had me come in to take a look at it because, uh, I used to instruct new hires on how to use the, uh, suit.
Chica görüldün artık, yakalandın.
And, uh, what's weird is that the suit in the picture, uh, should have been off limits. They were from an old location, uh, before Freddy Fazbear's. We were going to still use them for performers, but, uh, they were old and dangerous.
Beni sikecekler.
We, uh, kept them locked in the storage room.
Sikecek.
The, uh, code to the door was just the year the restaurant opened, though.
Sikecek.
So it probably wouldn't have been super hard to get in, even if, uh, no one told you the code. The, uh, suits were moved to management storage after the remodel, but, uh, the storage room is still part of the building. They just, uh, sealed off the entrance. They want to come in and, uh, take a look to see if there's anything they can use for the case.
Şu an maskelik bir olay yok dediğimde şöyle olması yok mu?
So I'll keep you updated, but, uh, we should be closed for the weekend now.
Maskelik bir olay yok. Bir buradan, bir buradan, bir buradan.
Have a good night.
Aa! Ya bağırma, var mı yok mu? Şöyle bak. Şu bir olmuştu ya az önce şöyle. Öbür Night üçte. Bir buradan, bir buradan, bir de şuradan. Şöyle, ben şöyle yapmıştım. Aa! Yok. Maskelik bir ol maskelik bir olay yok ki oğlum şu anlık. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar, görüşürüz. Bye bye.